Benim derdim kendimle Bu acı elbet dinler Bir gün anılardan küller kalır geriye Benim derdim kendimle Bu hayat ter geç biter Bir gün sarılmalıyız seninle Yaşlanmak seninle güzel olur Yaşamak seninle deli dolu Avucumun içi ne deyince yanan ilk olur Öyle bakma uzaktan sarıl bakma uzaktan sırıl bana Huzur ol gel Ak düştü saçma beklemekten Sebebi sen ama nedeni biz Diyemezken gidene gel Diyemem gelene git Çamur atar evi çamurdan olan Karakter bozar hep cebide donan Sağımda solumda dert Sen mi delisin yoksa ben mi? Çok üşüyorum bulamadım seni kaybediyorum Koşsam da yetişemiyorum zaten Benim derdim kendimle seni seni ne derdin ne? Benim derdim kendimle. Seni benle derdin ne? Seni benle derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle. Bu hayat her geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle. Niye ayrıldık biz niye niye? gün ölümü yaşama gibi Beni bir duy, beni bir gör Arada sırada beni bir sor Biliyorsun sana kıyamam ben Dokunamam bile bakamazken Bunun bir sebebi vardı Ben üşüdüğümde sarılsaydı Buz keserken yatağım of Sadece yanıma uzansaydı oh. Yapraklar dalından düşmemeli Çok mu geç anladın yaprak dalına küsmemeli Aklı kaçırdım kapına bak içeri onu koru Aklı da kaybettim seninle ben Allah'ım ne olur aklını koru Dudağı değilse seni Dolansa elim o belimi Sana dokunmak alev gibi Ben mi deliyim yoksa sen mi? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle Bu acı elbet dinler bir gün Anılardan küller kalır geriye Benim derdim kendimle Bu hayat her geç biter bir gün Sarılmalıyız seninle Benim derdim kendimle Bu acı elbet dinler bir gün Anılardan küller kalır geriye Kendimle bu hayat her geç biter Bir gün sarılmalıyız seninle